Evet, Kapanı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte oynamıştık Brawl Stars'ı ama birileri geldi konuştu. Biz de baştan baştan devam ettirdik.
Hangisi sensin babacığım? Bana onu söyle.
Crow. Crow.
Crow olan iyi oyuncu mu?
Evet, Crow işte. Efsane karakter baba.
Efsaneli karakter, tamam.
Arkadaşlar şu an kazanmamız lazım bu turu. Yoksa açılacak o. Vurun lan şunu. Vurun lan. Arkadaşlar şu an boss'u vurduk be. Ben vurdum boss'u. Seviyem arttı şu anda. Mega mega kutu doldu. Ben açmayacağım. Aa, doğru. Birilerini davet edeceğim arkadaşlar. Of ya, davet edemiyorum. Arkadaşlar bunu bilmiyordum davet etmeyi. Yine başladık. Lu mu? Arkadaşlar bunu kesmemiz imkansız. Bunu kesmemiz imkansız imkansız. Seviyesi 10'sa benim işim bitti. Abi seviyesi 9 ya da 10. Alo. Lo işim bitti lo. Hakuri. Ya yanlış yere atladı. Anam kayu. Kayu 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 kayu. Vurun lan şunu. Vurun lan. Arkadaşlar bir tek ben ölmüyorum. Çünkü çok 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 pro olduğum için. Ana! Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar güncelleme geldi bedava. Bir de paket indirmeyenler varsa hemen indirsinler. İsmi Brawl Stars. İndirenlere söylemeyeceğim. Mega kutuyu da açmayacağım. Mağazaya bakalım neler var. Şunu alacağım ben arkadaşlar. Param azıcık kaldı. Birilerini davet edeceğim. Elmas kapıncayı ben o. Arkadaşlar bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.